Laiklik Meclisi'nin değerli üyeleri ve çok kıymetli dinleyiciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben biraz hilafet meselesi hakkında konuşmak istiyorum. Hilafet neydi? Neden kaldırıldı? Ve bugün belki çoğumuza bir şaka gibi gelecek olan, yani aradan 100 yıl geçti zaten, bir işlevi kalmamış bir kurumdu. Tekrar biz herhalde bu çağda, bu devirde hilafeti tartışacak değiliz demeyelim. Maalesef hilafeti tekrar konuşmak durumunda kalıyoruz. Onun için kısa bir hatırlayalım neydi, ne demekti, neden kaldırıldı? Hepimizin bildiği gibi hilafet İslam devletinin devlet başkanı aslında demek. Dolayısıyla İslam'ın yayılmaya başladığında peygamberden sonra gelen Kureyş kabilesinden seçilmiş olan 4 halifeyi ifade etmek üzere kullanılır. Ve aslında İslam teolojisinde yaygın bir inanç bu 4 halifeden sonra halife olmadığıdır. Halife sonra gelen ardılı anlamına geliyor. Fakat henüz daha 11. yüzyılda bile pek çok İslam coğrafyasındaki hükümdarların bu ünvanı kullandığını görüyoruz. Yani öyle bir tane falan yok. Hepsi halife olduğunu iddia ediyor ve aslında peygamberin halifesi olduklarını iddia edemedikleri için Allah'ın halifesi olduklarını iddia ediyorlar. Bu ne demek? Egemenliğin dinsel bir kaynaktan meşrulaştırılması, yani siyasal iktidarın topluma kabul ettirilmesi için kullanılan bir argümandır. Osmanlı padişahlarına bakacak olursak aslında 18. yüzyıla kadar bu ünvanı kullanmaktan imtina ettiklerini görüyoruz. Çok kullanmadıklarını, üzerinde çok durmadıklarını, çünkü Sünni teolojisinde, Hanefi mezhebinde kabul edilmediğini bu kurumun, bunun sebebiyle kullanmadıklarını görüyoruz. Ne zaman kullanmaya başlıyorlar? Küçük Kaynarca Antlaşması'yla. Ne oluyor? Kırım'ı kaybediyorlar. Kırım Müslümanları üzerinde dolaylı bir egemenlik iddia edebilmek için kullanmaya başlıyorlar. Çünkü Rus Çariçesi Osmanlı coğrafyasındaki Ortodokslar üzerinde böyle bir himaye iddia ettiği için. Yani Osmanlı padişahları kaybettikleri topraklarda kalan Müslümanlar üzerinde bir bağ ileri sürebilmek için kullanmaya çalışıyorlar ve tabii Avrupa dünyasında halifenin bir İslam Papalığı olduğuna dair yanlış bir kanaat var. Öyle değil. Halife, Müslümanların dünyevi işlerinden sorumlu olan devlet başkanı aslında. Bu bakımdan bu yanlış anlamayı da Katolikleri papasına benzetmeden mütevellit kullanmaya başlıyorlar. Bunu en çok kullanan 2. Abdülhamit oluyor. Bunun için tabii kaybettiği yerleri de hatırlamak lazım 2. Abdülhamit'in. Bugünkü Bosna Hersek, Romanya, Sırbistan, Karadağ, Bulgaristan topraklarını kaybettikten sonra halife iddiasını gündeme getiriyor. Gözünü doğuya doğru çevirip işte orada bir iktidar kaynağı yaratabilmek amacıyla. Fakat başarılı olmadığını bunun Birinci Dünya Savaşı bize gösteriyor. Çünkü İslam halifesinin açtığı cihat çağrısına gelen giden olmuyor. Türk Milli Mücadelesi ve Kurtuluş Savaşı ulus devlet devrimini gerçekleştirirken hilafetin konumu belirsiz kalıyor. Çünkü egemenlik dünyevileşiyor. Laiklik dediğimiz zaman bunun üç boyutu var. Bir tanesi egemenliğin dünyevileşmesi. 1921 Anayasası'na hakimiyet bila kayyü şart milletindir dediğiniz andan itibaren egemenlik dünyevileşmeye başlıyor. Ve böyle bir şeyi söyledikten sonra iktidarınızı meşrulaştırmak için dini bir kaynak aramanıza gerek kalmıyor. Devrimciler diyor ki egemenlik ulemanın tartışmalarıyla verilmez, güçle alınır. Türk milleti egemenliğini geri almış ve hiçbir ortak da kabul etmeyecektir diyor. İşte bu egemenliğin kayıtsız şartsız ve yalnızca millete verilmesi sürecinde saltanat ve hilafet kaldırılıyor. Önce bildiğiniz gibi Lozan görüşmeleri sırasında ortaya çıkan ikiliği kaldırmak için saltanat kaldırılıyor 1922'de. O arada geçen süreçte Türkiye Büyük Millet Meclisi Prens Şehzadelerden Abdülmecid'i Efendi'yi, aslında kendisi bir ressam, çok da uygun değil belki halife ünvanına ama onu halife seçiyorlar ve kısa sürede saltanat yanlılarının etrafında toplaşmaya başladıklarını görüyoruz ve kendisi de bir tür meclis tarafından seçilmiş devlet başkanı halife sıfatına sahip olmak istiyor. Onun için 1924'e gelindiğinde şöyle bir manzarayla karşılaşıyoruz. İngilizlerin kontrolü altındaki Mısır uleması ve Hint bağımsızlık hareketini bölmek isteyen ve aslında İsmailiye ve Şii mezhebinden gelen Ağa Han ve diğer Ekipler işte uluslararası bir konferans düzenlensin, İslam halifeliğine sadece Türkler karar veremez gibi böyle bir takım emperyalizmin kontrolü altındaki söylemler ileri sürülmeye başlanıyor. Bunlar İstanbul'daki bazı gazetelerde yayınlanıyor ve tekrar saltanat ve hilafetin bir arada muhafazası tartışılmaya başlanıyor. Yani saltanat kaldırıldı, hiç olmazsa hilafeti devlet başkanı olarak konuşuyorlar. Fakat bu da 1924'e gelindiğinde ilk önce Ankara başkent yapılarak cevap veriliyor ve akabinde de Ekim ayı içerisinde gerçekleşiyor bu ikisi de ve hilafet kaldırılıyor. Yani ulusal egemenliğin millete verilmesi süreci içerisinde hilafet kaldırılmıştır. Egemenliğin kayıtsız şartsız millette olması için. İkinci laikliğin ayağı hukukun kaynağının laikleşmesidir. Eğer egemenlik milletinse hukuk kurallarını da milletin temsilcilerinin bulunduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi yapacaktır. Bu da ikinci ayağı laikliğin. Üçüncü ayağı da özgürlük boyutudur. Yani insanların yaşam tarzını ve inancını belirlemedeki serbestliğidir. Bunu da sağlayabilmek için laikliğin üçüncü ayağını gerçekleştirmek gerekiyordu. Bu da bir süreç içerisinde yapılmaya çalışılmıştır. Tüm bunlar kademe kademe gerçekleşen devrimler aracılığıyla olmuştur. Ama bugün geldiğimiz nokta kıymetli hocamız Niyazi Berkes'in öngörüsünü doğruluyor. Berkes diyor ki her büyük çağdaşlaşma hamlesi büyük dinselleşme hummalarını beraberinde getiriyor. Yani döngüsel olarak dalgalar halinde adeta bir sarkaç gibi bu büyük hamleler birbirini takip ediyor ülkemizde. Nitekim bize de öyle oldu. Büyük laikleşme ve esasında çağdaşlaşma hamleleri dünyevi işlerle din işlerinin ayrışması hamleleri beraberinde büyük bir dinselleşme hummasını getirdi. Bizler bu talihsiz zamanda buna karşı koymakla vazifeli aydınlarız diye düşünüyorum. Bu bakımdan görevimiz özellikle gençlerimize yapılmakta olanın bir özgürlük mücadelesi olduğunu anlatabilmektir. Çünkü laiklik ulusal egemenliktir, özgürlüktür, yaşam tarzı mücadelesidir, varoluş mücadelesidir. Bir kadın olarak buna samimiyetle inandığım için buradayım. Sizlerin de inandığınızı biliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.